Bir berber Guinness Rekorlar kitabına nasıl girebilir? Bunun yanıtını İzmirli berberlerden Ali Unan verdi. Unan mesleğiyle ilgili bir yeni rekor kırıp Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için su altında beş kişiyi birden traş etmeyi deneyecek.
Ee, suyun içinde zaten biz uğraş verirken sakal kendiliğinden yumuşuyor.
İzmirli kuaför Ali Unan bin dokuz yüz seksen dokuz ve iki bin üç yıllarında yaptığı rekor denemelerini Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için tekrar gerçekleştirecek. Unan'ın hedefi su altında kırk beş dakika içinde beş kişiyi traş etmek. Ali Unan çocukluk yıllarından bu yana berberlik yapıyor. Bir Alman çiftin su altında keman çalarken çekilmiş görüntülerinden etkilenince o da su altında traş denemeleri yapmış.
Karadan, karadan daha hızlı yani suyun altında. Çünkü sabunlama derdi yok, havlu takma derdi yok, fırça e, kullanıp da kesilen kılları atma derdi yok. Kestiğim bütün kıllar suyun yüzeyine çıkıyor.
Guinness'in Türkiye Fahri Temsilcisi Profesör Doktor Orhan Kural'a internet üzerinden ulaşan Unan, şimdi bu amatör denemelerini yeni bir rekora çevirme hazırlığında.
Ben her zaman sayıyı bir tane arttıracağım. Yani o traş yapan kişiden her zaman öne geçeceğim yani. Sayıyı söylemiyorum. yüz kişi desin yüz bir kişi traş yaparım. Bakın yüz kişi desin yüz bir kişi traş yaparım.
Unan ailesi sualtı dünyasına oldukça meraklı. Deneme sırasında bir sürpriz de Unan'ın eşinden gelecek. Ceyda Unan da bu deneme sırasında su altında kazak örecek. Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için Türkiye'de haftada iki yüz kişi müracaat ediyor. Sualtı çalışmalarını sürdüren Unan iddialı. Traş edeceği kişilerin sayısı az bulunursa bunu daha da artırabileceğini söylüyor.
İngiltere Temyiz Mahkemesi Avrupa'daki İslamiyet ve dini simge tartışmalarını